Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. <clears throat> Bu hafta yine sizlerle güzel bir Daldan Dala Tarih sohbeti kurguladım. O anlamda keyifli bir Daldan Dala Tarih sohbeti sizi bekliyor. Geçtiğimiz günlerde bildiğimiz üzere, yani geçen hafta, geçtiğimiz hafta Titanic'in batışının yıl dönümüydü. Dünyanın, dünya tarihinin en önemli ve en sansasyonel gemilerinden birisi olan Titanic'in batışı dünya denizcilik tarihi için önemli bir dönüm noktasıdır. Hatta bu konu üzerine çekilen filmler var işte. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı bayağı ses getiren bir film vardır. doksanlı yılların sonu, iki binli yılların başında vizyona giren. Doğal olarak Titanic dünya tarihinde önemli bir yer teşkil ediyor. Titanic gemisinin batışı efendim. Titanic gemisi on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi iki günü saat yirmi üç kırk suları, sularında battığı düşünülüyor. Ve kaza sonucunda, geçirdiği bir kaza sonucunda batıyor ve ifade ettiğim gibi dünya tarihinin en sansasyonel gemilerinden birisi oluyor. En dramatik sona sahip, gerek dramatik sona sahip hikayesiyle de birlikte, geçirdiği kazayla da birlikte dünya tarihindeki yerini alacak. Tabii ki bu dev gemi olan Titanic'ten sağ olarak kurtulanlar da var o dönemde batmasının ardından. Titanic'ten sağ çıkan isimlerden birisi de Charles Lightoller. Charles Lightoller neden önemli ve niye kıymetli? Birazdan biraz daha detaylandıracağım meseleyi. Hayatına baktığımızda bunu göreceğiz efendim. Charles Lightoller kimdir diye baktığımızda kendisinin bir İngiliz denizcisi olduğunu görüyoruz. Zaten Titanic'teki görevi de denizci, yani denizci olarak görevli Titanic gemisinde. Bu dramatik kazanın ardından ifade ettiğim gibi Titanic'ten sağ çıkmayı başaran nadir kişilerden birisi oluyor. Ve başarılı bir denizci olduğu için kısa sürede yükselecek. İngiliz Deniz Kuvvetleri içerisinde kısa sürede rütbe atlayacak ve yükselecek. Birinci Dünya Savaşı sürecine geldiğimizde Kraliyet Donanması komutanlığına gelerek önemli bir mevki elde edecek İngiliz donanması içerisinde ve bu süreçte tabii önemli madalyalarda kazanmaya başlayacak bir denizci olarak, iyi bir denizci olarak. Elbette dünya bu süreçte yıkıcı bir dünya savaşı sürecine geçiyor. Özellikle Almanya bu savaştan çok ciddi biçimde etkileniyor bildiğimiz üzere. Hızlı bir geçiş yapacak olursak gerek savaşın sonunda imzalanan Versay Antlaşması, gerekse savaş sonrası iktidarın iplerini eline geçiren Weimar, hük- Weimar hükümetinin yanlış ekonomi politikalarının bir neticesi olarak Almanya bir bataklığa doğru sürüklenmeye başlıyor bin dokuz yüz yirmilere geldiğimizde.
Alman ulusu gerçek anlamda bir felakete sürükleniyor. Özellikle bin dokuz yüz yirmilerin Almanya'sı bu nedenle çok büyük sıkıntılar içinde bir dönem olarak dünya tarihindeki yerini alacak. bin dokuz yüz yirmilerin sonunda bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranını, buhranının patlak vermesinin de bir neticesi olarak Almanya'da artık yeni bir siyasi figür arayışı, bu zor durumdan, bu buhranlı günlerden ve bu acı dolu günlerden kurtulma isteği doğmaya başlayacak ve bu dönemde Almanya'da yeni bir siyasi figür, tabiri caizse yeni bir kurtarıcı olarak bir figürün ön plana çıktığını göreceğiz. Bu figür tabii ki Alman asker ve politikacı Adolf Hitler olacak ve onun öncülüğündeki Naziler olacak. bin dokuz yüz otuzlarda hızla yükselmeye başlayacak Naziler ve Adolf Hitler. bin dokuz yüz kırklara yaklaştığımızda artık Yeni Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başlayacak. Hitler öncelikle bütün Avrupa'yı işgal ederek sonra da Rusya'yı, Rusya üzerine Rusya'ya uzanarak güçlü bir Nazi İmparatorluğu kurma hayaline kapılacak bu süreçte. Mayıs bin dokuz yüz kırk tarihine geldiğimizde dünya tarihi için önemli dönüm noktalarından birisidir bu tarih. Churchill İngiltere'de başbakan olacak ve hemen hemen aynı süreçte, yani aynı dönemde Almanya Fransa'yı işgal edecek. Almanya'nın Fransız işgaline baktığımızda biraz daha detaylı bir analiz ettiğimizde bu işgali, bu süreçte Almanya'da generaller arasında iki, bu işgal planı konusunda, Fransa'nın işgal planı konusunda iki farklı görüş olduğunu görüyoruz. Bunlardan birinci görüşün sahibi General Heinz Guderian olacak. Heinz Guderian'ın Fransız işgal planı daha çok Ardenler, Ardennes planı olarak geçer tarihte. Bu plan Ardennes ormanlarını işte yıkarak ordunun ormanlar güzergahında yararak, Ardennes ormanlarını yararak ordunun bu orman güzergahından Fransa istikametine girmesi ve bu şekilde Fransa'nın işgal planının tasarlanması üzerine kurgulanmış bir plandır. Bir de farklı bir plan olarak Belçika üzerinden ve Hollanda üzerinden Fransa'nın bir işgal planını yapılması gerektiğini savunan bir generaller grubu var bu dönemde. Almanya askeri Askeri topluluğu içerisinde, askeri grubu içerisinde tabii ki Hans Guderian'ın savunduğu plan biraz daha etkili olacak, biraz daha baskın olacak ve Fransa'nın işgalinde Ardennes, Ardennes planı, yani Ardennes ormanlarını yararak Nazi ordusunun Fransa'ya girmesi savunulacak bu süreçte efendim. Aynı süreçte yüzümüzü İngiltere'ye döndüğümüzde bu süreçte ifade ettiğim gibi İngiltere'de bu dönemde iktidarın ipini elinde tutan, iktidarın gücünü elinde tutan Winston Churchill var. Winston Churchill'ın kabinesi başbakan, Winston Churchill kabinesiyle birlikte başbakan bu süreçte İngiltere'de ve İngiltere'de de farklı bir şekilde ikiye bölünmüş bir durumda bürokrasi incelediğimizde savaşın devam etmesi taraftarı olanlar var bu süreçte. Bir de Hitler'le artık anlaşarak bir barış yoluna gidilmesi taraftarı olan Halifax gibi bürokratlar ön plana çıkıyor. İngiliz bürokrasisine baktığımızda bin dokuz yüz kırklı yıllarda İngiltere'deki önemli tartışma konularından birisi de bu süreçte tabii ki Fransa'nın işgali meselesinde Dunkirk'te kalan yüzlerce asker, yani Dunkirk kıyılarında kalan ve tahliye edilmeyi bekleyen binlerce asker olacak. İngiltere'nin en önemli problemlerinden birisi de bu süreçte. Bu süreçte Dunkirk limanına sıkışmış çok ciddi bir İngiliz askeri nüfusu olduğu için onların limandan tahliyesi en önemli problemlerden birisi. Bu tahliye konusunda da yapılan planlar var İngiliz bürokrasisi içerisinde. Bu kurtarma operasyonu, bir kurtarma operasyonu olarak planlıyorlar bu tahliye operasyonunu ve bu kurtarma operasyonu planlanmasında da Bertrand Ramsay çok önemli rol oynuyor. Ramsay. Ramsay Dinamo Operasyonu diye bir operasyon planı geliştiriyor. Dunkirk'ten işte bu binlerce İngiliz askerini ve Fransız askerini kurtarmak için bir Dinamo operasyonu geliştiriyor. Bu operasyonun temeli, temelinde üç önemli sac ayağı var aslında. Biz sadece Dunkirk'ü biliyoruz ama Beaurain ve Calais, ada, Calais limanları da ön planda. Beaurain limanını bombaladığı için ve Calais limanını bombalayarak yerle bir ettiği için Alman işte Stuka uçakları Bu süreçte Alman uçakları, Luftwaffe uçakları bu süreçte bu limanları yerle bir ettiği için geriye sadece Dunkirk kalıyor ve herkes de Dunkirk'e odaklanıyor. Dunkirk'te bir de şimdi bu diğer limanları da göz önünde bulundurduğumuzda en fazla askerin bulunduğu liman Dunkirk. Gerçekten işte otuz beş bin, kırk bine yakın bir asker nüfusunun var olduğu, İngiliz askeri nüfusunun, o limana sıkışan İngiliz asker nüfusunun var olduğu söz ediliyor bu süreçte. Ve bu kadar nüfusu, bu kadar İngiliz askerini tahliye edecek tabii ki İngiliz donanması, donanması için şey de yok, yani imkan da yok, böyle bir araç da yok. Bu nedenle hatta bu dönemde İngiliz B B C radyosu, işte yeni yeni oluşmaya başlayan, yayına başlayan televizyonda falan haberler yapıyorlar. İşte Dunkirk tahliyesi için mesela otuz fite yakın bir geminiz varsa ya da işte otuz fitlik bir tekneniz varsa tahliyeye siz de yardımcı olabilirsiniz diye bu, bu tarz halktan destek istiyorlar. Ve bu, bu dönemde Dunkirk'teki bu tahliye harekatına destek verecek önemli kişilerden birisi de Charles Lightoller. Yani videonun başında belirttiğim Titanik'ten kurtulan o kişi Charles Lightoller bu dönemde Sundowner adı verilen bir tekneyle Dunkirk limanında, limanında yaklaşık olarak yüz otuz kişiyi kurtaracak. Dunkirk tahliyesine önemli bir yardım teşkil edecek. yüz otuz kişiye yakın kişiyi kurtaracak ki tekne, Sundowner teknesi yaklaşık olarak işte otuz kırk kişiyi alabilecek kapasiteye yakın. Kapasitesine baktığımızda biraz daha e, maksimum elli kişiyi alabilecek bir kapasiteye yakın. Hadi taş çatlasın elli diyorum. O kapasitede bir tekne olmasına rağmen yüz otuz kişiyi kurtarması gerçek anlamda bir mucize olarak görünecek ve bir kahraman olarak tarihteki yerini alacak Charles Lightoller yapmış olduğu bu yardımla birlikte, tahliyeye vermiş olduğu bu destekle, Dunkirk tahliyesine verdiği bu destekle birlikte. Böylece Charles Lightoller Titanik'ten kurtulan bir kişi olarak Dunkirk tahliyesinde yüz otuz kişiyi kurtararak tarihteki yerini alacak. Bu da tarih sayfalarına tarihin bir cilvesi olarak geçecek efendim. Bir gemi kazasında Titanik'ten kurtulan bir kişinin yüz otuz kişinin hayatını etkilemesi ve hayatını kurtarması tarih sayfalarında önemli bir yer teşkil edecek. Bu hafta Daldan Dala Tarih'te Titanik'ten kurtulan bir Dunkirk kahramanını sizlere anlatmak istedim. Charles Lighttoller'ın hayatını anlatmak istedim. Yeni Daldan Dala Tarih sohbetlerinde görüşmek üzere.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayınız. Sevgilerimle, saygılarımla esenlikler diliyorum efendim.